Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün de sizlerle Tapventures'in yeni bir bölümüyle sizlerleyiz. Evet, en son dün çekmiştim. Evet, gördüğünüz gibi 252K'mız var. Oh yeah, oh yeah. Yes, come on baby. 30K'ya şunu verelim bir tane. Evet, 51K'mız kaldı. Kesin alacağız. Boss'u %100 aldık. İnanıyorum. Evet, 5000 paramız kaldı. 252K'dan 5000'e düştü hadi. Ama olmaz olmaz. Ya. Alamadık. Şu ne kadar istiyor? 12K. Tüh. Varken bassaydık. Tamam, şimdi yaparız zaten 12K. Sorun değil. Çabuk yapıldığı için arkadaşlar bu video can gelemedi. Üzgünüm. Zaten hep ilk videoma can gelmiyor. Öbür videolarıma geliyor. Ha, bu arada arkadaşlar küp neydi? Küp rock mu neydi? Alper'le çektiğimiz o videoyu ben yanlışlıkla yeni seri yazmışım. Arkadaşlar o yeni seri olmayacak. Şimdiden söyleyeyim. Beleş oyundu. Ama belki de getirebilme şansımız var. Bunu basalım hemen. Evet, 723 vuruyoruz. Can şu altınlayı açmış. Biz de açacağız. Şu en güzeli ya, şu beyazlı. 180 yapacağız. Oo. Bayağı var. Çabuk para kazandığımız için sorun yok. Bundan sonra şey gelecek tahminimce. Boom Beach. Saat kaç saat öyle.
Videoya can gelmeyince konuşacak bir şey bulamıyorum. Ondan işte oyundan bahsediyorum. Aha basmıyormuşum gene hiç. Aha. Gold troll var ya, çok troll bu. İçinden çok para çıkıyor ve süreli gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de 100 canımı ne var? Kritik atalım. Bizim de 15K'mız var. 15K. Hadi be, alırız alırız koçum, alırız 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 koçum. Aldık be. Yes. 13K verdi. Troll. Troll. Evet, şu an basıyorum. 10 level olsun diye bakıyorum şu okçu. Şu 10 level 15K istiyor, hemen veririz. Bunun ikincisi kaç istiyor? 25. Hemen yapalım. 25. Evet, şu an tüm adamlarımın toplamı 8670 vuruyor. Bakalım kaçmış bu? Ha, az, tamam. İlk önce ay sırtım. İlk önce bunu yaparız. Kaç dakika olmuş? 5 dakika. Güzel. İnşallah bu bölüm boss'u yeneriz. Yenersek çok güzel olacak. Çünkü arkadaşlar altın depomuz 252K ya. 500K mı ne olacak? Can söylemişti önceki videoda. Arkadaşlar bugün Clash of Clans gelemeyebilir. Onun yerine Tapventures gelir veya Boom Beach gelir. Ağırlıklı olarak Tapventures ve Boom Beach önem vereceğim. Niye Clash of Clans'a önem vermiyor diyorsanız arkadaşlar ben telefonumda her zaman diyorum. Bayağı ilerlediğim için şimdi en baştan başlamak bana sıkıcı geliyor. Ama Boom Beach'te telefonumda hiç oynamadım. Telefonumda hiç oynamadığım için Boom Beach çok güzel geldi. Telefonuma da indirdim. Şu an hiç başlamadım ama.
Evet, 11K vuruyoruz. Çok güzel. Şu adamlarımın toplamı daha doğrusu 11K vuruyor. Şu köpeğe çok önem verdim ben. Aslında 50 yapınca özellik açabiliyormuşuz. Yapalım hemen. 49, 50. Ne istiyormuş özellik için? Tamam, kolay, basit. Hatta şimdi açabiliriz tahminimce, bakayım. Heh, şimdi açabiliriz. Tamam, 12K vuruyoruz. 11'den 12'ye çıktı. Güzel. Şu adamın açacağım 15K. Ekranda kıl vardı da üfledim <laughs> diye ses çıktı. Tı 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 tı. Evet. Şu kadını açtık. Şimdi şu Serpik diye adam geldi. Bunu alınca 20K artacak bizim DPS'miş. Şu ayarlar menüsünün altında en sol tarafta ayarlar var. Ayarların altında DPS bizim adamlarımızın, yani tüm adamlarımızın toplamının kaç vurduğu, yani kaç can götürdüğü. <clears throat> İlk videoda ben de anlamamıştım. Evet. Şu an 13K vuruyoruz. İdare eder. Bir dakika, şuna bir bakayım. 25 istiyor. Ha. Aslında <clears throat> verebilirim. Ama vermek istemiyorum. Video olmuş, 8 dakika olmuş. Bu arada her gün video <coughs> yetiştirmeye çalışıyorum. Her gün videoyu yetiştiremezsem kötü olur. Bir de yaz tatili girdi, çok video koymaya çalışıyorum. Okullar var diye. Şu an ne kadar okullar var diye gene bayağı koymadım. Ama şimdi okullar kapandı. Hayır. Arkadaşlar ben de tatile gideceğim biliyorsunuz. Siz de gidiyorsunuz. Ben de tatile gideceğim. En az bir hafta video gelmeyecek. Şimdiden söyleyeyim. O videoları telafi etmek için her gün 4 video koyuyordum. Ya 4 ya 5. Artık her gün 7-8 video koymaya çalışacağım arkadaşlar. Can'la beraber. Yaz tatilinde de videoları en azından ben gidince seyredersiniz istiyorsanız. <clears throat> Çünkü İzmir'e gideceğim. İzmir'den gidiş dönüş uzaktır. Oradan sonra da tatile işte. Ondan çok video koymaya çalışacağım. Her video zaten 15 dakikanın üstünde olmadığı için en az bir gün 20 tane video koyabilirim mi? Bir günde. Bir günde zaten oha 61K istiyor. Yapacağım mı lan? İnat ettim. Ne kadar veriyor ki? Şimdi bir de 14'ten <clears throat> 30'a çıkarsa çok güzel olur. 14K'dan şu adamlarımın hepsinin toplamının vuruşu diyorum. DPS diyeyim, artık anlamışsınızdır dedim. Sol köşede. DPS 30 şu şeyi alınca işte. Şunu alınca acaba 30.000 artacak mı? Bilmiyorum. İnşallah <clears throat> 38.000 K olur. Çok güzel olur. 38.000 K olursa zaten <clears throat> bayağı güzel olur. Şu kıza basmayacağım. Aynen. Şu şeyi biriktireceğim. Okçunun bir tane aletimi ne diyeyim işte. En çok şu köpeğe önem verdik. 50 level. Artık köpeğe önem vermiyorum. Başka adamlara önem veriyorum. Bakayım. Video 11 dakika olmuş. Boss'a geçsek mi? Bir denesek mi? 723 vuruyorum. Bana göre çok güzel vuruyorum. Bir dakika, şunu açmak için ne kadar istiyordu? 123K. Şu ne kadar istiyor? 61K. Yaparız 61K. Bir boss'a geçelim ya. Bari videonun sonunda boss'u yenelim. Yenme şansımız yüksek gibi. İnşallah yeneriz de. Ya bu videoda en azından yenemezsek öbürkü videoda yeneriz. Yine bayağı düşürttük. Şu an o kadar hızlı vuruyorum ki kollarım acıdı. Ses bile geliyordu. Evet. 100K'ya düşürdük süre bitesiye kadar. 140K. Tamam. Kesin <clears throat> bir dahaki videoda hayırlı işler olacak o boss'a. Ben tabii bir dahaki videoya kadar bu okçunun <clears throat> bir tane özel gücünü açarım. Ve şey yaparım. Şu 33K istiyor ya. Onu da geliştiririm.
61K'ydı değil mi? Aynen. 61K yapmak kolay. Video dışı. Zaten oyundan <clears throat> bir çıkıp giriyorum. 2000 para gelmiş oluyor. Bakayım kaç vuruyorum şimdi. Aha, hadi hadi boss'u yeneriz bence. Yeneriz boss'u. Yen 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 yen. Kıza bastım arkadaşlar, üzgünüm. 16K vuruyoruz. 14'ten 16'ya çıktı. Şu an o kadar hızlı vuruyorum ki. Evet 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 evet. Hadi. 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 Evet. Evet. Son anda boss'umu yeneceğiz. Son anda boss'umu yeneceğiz. Hayır. Evet. Ya of ya, yenemedik ya. Ya. Ayıp oldu ya. Üf, yenemedik var ya, sinir doldu içime. Ne güzel yenecektik. Öf. Bir de kıza bastım ben. Yeneriz diye. Şu an 2 level. Okçunun altındaki. O kadar 20 ay 30 bin biriktirmiştik. Her neyse zaten 6000 oldu direkt. Direkt 6000 oldu bakayım. Video 4 dakika. Ay 14 dakika. Oo, direkt 11 kaldı. Her neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.